Kerkük İl Meclisi üyesi Sevsen Ceddu, Kerkük Elektrik Müdürlüğü'ne bağlı Bağdat Yolu Bakım Merkezi'ni ziyaret etti. Ziyaret sırasında merkez yetkilileriyle bir araya gelen Ceddu, son zamanlarda artan elektrik kesintileri sorununu gündeme taşıdı. Elektrik kesintilerinin halk üzerinde yarattığı olumsuz etkileri dile getiren Ceddu, bu sorunun çözümü için yetkililerle çeşitli çözüm yollarını görüştü. Ceddu, elektrik hizmetlerinin daha düzenli ve kesintisiz hale gelmesi gerektiğini vurguladı. Ziyaretin ardından bakım merkezinin koridorlarında dolaşarak yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Ceddu, merkezin daha verimli çalışması ve elektrik kesintilerinin önlenmesi adına gerekli adımların atılması gerektiğini ifade etti.
Ziyaretimiz Qıta Bağdat yolunun daire kahrabası. Diğer buna bir e, e, küçük bir e, karaba dairesi. Burada geldik, insanlarımızı gördük. Allah razı olsun. E, müdür, daire, müdür dairesinden Üstad Raad, Üstad Muhammed Eyad. Burada güzel işlerine kalkıplar, güzel çalışırlar. El birlikten insanlarımızın dinledik vakti onların ne şeyler, bir şikayetleri var ise bilirsiniz elektrik ini bir çok bir sorundu millet yanında. Bir genelde Irak genelinde bu şeyler, bu şikayetler var. Ona göre bunlar çözülsün.
Gırnata Bölgesi Bakım Merkezi Müdürü Mehmet Eyat Nacaroğlu, Ceddu'ya ziyaretinden dolayı teşekkür etti.
Kıtamızı ziyaret etti. Kıta'da bütün şubelerden oturdu. Sonradan buradaki vatandaşlardan e, ta, sorunları aldı. Bizim şubelerimize bir bir odaları ziyaret etti. Biz böyle desteklerden her zaman e, ihtiyacımız var. E, Sayın ablamız da bu birinci defa değil, her zaman da bizim elektrik idaresinin yanında duruptu. Her zaman da e, münaqşələrimize yetişib. Hem bizim ki bir mamur olarak bir de vatandaşlar olarak. Biz çok memnunuz özünden.